Yeni bölüm sonunda One Piece'teki en gizemli gücün yenildiği ve Roger'ın sol kolunun öne çıktığı bir bölümdü. Özellikle ben Rayleigh'in çok sinirli bir savaş anını hiç hatırlamıyorum ama Gaban bu bölümde acayip sinirli ve ciddi bir şekilde savaşmaya başlıyor. Bu güzel bölümün incelemesini geçeceğiz lakin ondan önce ufak bir duyuru. Normalde spoiler yayınlarımız her salı 21.00'da oluyor. Ama son çıkan spoilerların nitelik ve nicelik olarak beklenilen seviyede olmaması sebebiyle 2 haftadır yapmıyorum. O yüzden kusura bakmayın. Önümüzdeki haftalarda salı günleri 21.00'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bölüme geçmeden önce videoyu beğenip abone olmayı da unutmazsan sevinirim. Dilerseniz daha fazla bekletmeden bu muhteşem bölümün incelemesine başlayalım. Bölümün ismi Ronya. Bölümün ismi Somers'in alıkoyduğu Ronya adındaki dev çocuktan geliyor. Bölümün ilk sayfası geçen bölümün devamı niteliğinde. Ronya adındaki çocuk Gunko'nun oklarıyla zorla uçuruma doğru yürütülüyor. O vakit tüm çocuklar Ronya için endişelenirken Ronya sakinliğini korumaya çalışarak bir sıkıntı yok diye tekrarlıyor. Tabii bir noktada korkusu artık yüzüne vurmaya başlıyor. Gunko, Somers ilk çocuk düşmeye hazır diyor ve Somers yine kan dondurucu bir cevap veriyor. Harika. Düşerken sesinin tüm Elbaflılar tarafından duyulduğundan emin ol. Somers bu sinir bozucu cevabından sonra Elbaflılara sesleniyor. Eğer 30 saniye içinde bir seçim yapmazsanız ilk çocuğu bırakacağım. Dağ sakal, öğretmenlere okulu ve kütüphaneyi yakma emri ver. Dünya hükümetinin zaten Elbaflıları savaşçı olarak kullanmak istedikleri için onların kültürünü ve savaşçı kişiliğini yozlaştıracak kütüphane ve okulları istemediğini biliyorduk. Lakin bu yapıları yakın dedirtecek kadar istemediğini tahmin etmiyordum. Evet, Kutsal Şövalyeler ilk gözüktüğünde Harold'un mezarını ziyaret etmekten bahsediyordu ve biz Harold'un aslında dünya hükümeti için çalışan bir kral olduğunu düşünüyorduk. Lakin şu an Somers'in istemediği okul ve kütüphaneleri Elbaf'a yayan kişi de Harold'un ta kendisiydi. Evet, Harold dünya hükümetiyle çalışmış olabilir ama bu gönüllü bir işbirliği mi emin değilim. Belki Harold'ı dünya hükümeti için çalışan Vegapunk gibi düşünebiliriz. Somers'in bu isteğinden sonra Elbaf köyünde kargaşa çıkıyor ve Dağ Sakal okul ve kütüphanelerin yüzyıllar öncesini anlatan önemli yazıtlar içerdiğini söylüyor. Ki hatırlıyorsanız Elbaf kütüphanesi Ohara kitaplarından oluşuyordu. Dağ Sakal'ın bu yorumundan sonra köylüler ama can her şeyden önce gelir gibisinden konuşuyor ve köyde ufak çaplı bir tartışma çıkıyor. O vakit Saul'un saçında saklanan Robin'in tarafına geçiyoruz. Chopper Robin'e çıkmaması için engel olmaya çalışıyor lakin Robin daha çok duygularını kontrol edemediğini söylüyor. Robin bunları derken hemen yakınında bulunan Nami uçuruma doğru giden Somers'e en kötü suçlular bile çocukları rehin almaz diyor ki bu Wano'da korsan dünyası zalim olabilir. Ancak yine de belirli bir standardı vardır sözüne çok benziyor. Aslında bu söz korsanların bile standardı varken dünya hükümetinin hiçbir sınıra sahip olmayan kötü bir oluşum olduğunu gösteriyor. Nami'nin bu dediklerini takmayan Somers uçuruma doğru giderken sahne kesiliyor ve Ripley'in tarafına geçiyor.
Bir anne olarak Ripley de Frankie'ye olay yerine gideceğini söylüyor. Dory ve Brogy iki gruba ayrılmaya karar veriyor. Bir grup kutsal şövalyeleri oyalayacak, diğer grup ise çocukları kurtarmaya gidecek. Somers o vakit konuşmasına devam ediyor. Okul ve kütüphaneyi yakarken bir tane kitap bile sağa çıkmamalı. Yok etmek istediğimiz şeyin basit ve haklı bir sebebi var. Sizin kültürünüz ve tarihiniz. Kültürü derken savaşçı kültürlerinden, yani onları savaşçı olarak kullanmaktan bahsediyor. Tarihiniz derken de Elbaf'ın kayıp yüzyıldaki anahtar rolünden bahsediyor olmalı. Zira o efsanevi antik resmin ortasındaki ağaç Adem ağacıydı. Somers bunları söylerken Robin ortaya çıkıyor ve meyvesiyle dev bir el oluşturarak Somers'e sağlam bir darbe indiriyor. Somers yere düşerken Jinbei uzaktan Robin'e dikkatli olması gerektiğini, çünkü güçlerini bilmediklerini söylüyor. Robin ise sanki bir plan yapmış gibi bunun farkında olduğunu söylüyor ve Somers'in bedeninden 4 tane kol çıkartıyor. O an Somers Robin'i tanıyor ve tam o an Robin Crunch adlı saldırısını yapıyor ve kemiklerini kırıyor. Kemikleri kırılırken Robin Saul'un söylediği bir sözü hatırlıyor. Bu adamlar ölümsüz. Onları yenemeyiz. Tabii Robin bunu hatırlarken Somers'in kırılan kemiklerinin düzeldiğini görüyoruz. Usopp buna o adam bir zombi diyerek tepki veriyor ve bu tepkiyi açıkçası çok önemli bir detayı bize gösteriyor. Bu olayın tıpatıp aynısını Wano'da Sanji yaşamıştı. Queen kemiklerini kırmış ve Sanji hemen düzeltmişti. O vakit Chopper da tıpkı buradaki Usopp gibi zombi mi oldun demişti. Sonuçta kutsal şövalyeler şeytanla bağdaşan pentagramın içerisinden çıkıyor ve Sanji de şeytanla oldukça fazla bağdaşan bir karakter. Diable Jambe yani şeytanın bacağı, temsili hayvanının keçi olması, sinirlendiğinde şeytana dönüşmesi gibi gibi. Sanji'nin kutsal şövalyelerle çok garip bir bağlantısı çıkacak gibi duruyor. Robin Somers kendini iyileştirince aşırı mantıklı bir hareket yapıyor. Üstüne atlayıp Somers'i tutuyor ve Adem ağacından aşağıya atlıyor. Bu olayın mantıklı olmasının sebebi sadece Somers'in ölümsüz olması değil. Onu olay yerinden uzaklaştırarak güç menzilinin dışarısına çıkarıp çocukları kurtarması. Somers bu planın farkına varıyor ve Robin'i takdir ediyor. Ardından sarmaşıklarını Robin'e batırıyor. Lakin anlıyoruz ki Robin gerçek Robin değil, kopyasıymış. Bunu yanlış hatırlamıyorsam en son Dressrosa'da görmüştük. Somers bu duruma oldukça şaşırıyor ve uçurumdan düşerken başından beri Robin'in bunu planladığını söylüyor. Bu sahneden sonra gerçek Robin'in iplerle bağlı Nami'lerin yanında ipleri çözmekte olduğunu görüyoruz. Sahne tekrar Somers'e geçiyor. Uçurumdan düşen Somers bedeninden kalın bir sarmaşık çıkartıp Adem ağacına saplıyor ve 10 saniyeniz kaldı. Bir cevaba ihtiyacım var daha sakal. Gunko, kızın sesini duyulmasını sağla diyor. Gunko bu isteği yerine getiriyor ve Ronya'ya konuşmasını söylüyor. Ronya ise gerçekten çok zor ama çok güçlü bir açıklama yapıyor. Efendi Dağ Sakal, okulu seviyorum. Birçok arkadaşım orada. Kütüphaneyi de seviyorum. Çünkü kitaplar bize dünya hakkında çok şey öğretti.
Ve öğretmenlerim bana insanları rahatsız etmemem ve insanların sevmediği şeyi yapmamam gerektiğini söyledi. O vakit Nami'nin ağlamaklı olduğunu da görebilirsiniz. Eğer okul ve kütüphane yok olunca kurtulacaksam bence bu herkesi rahatsız edecek. Bu yüzden uçurumdan düşmem en doğrusu. Her zaman şanslıydım. Her şey çok güzel olacak diyor ve Ronya dahil tüm yaşlı savaşçı devlerin ağlamaklı olduğunu görebilirsiniz. İşte Ronya'daki bu zihniyeti Ronya'da olduğu gibi okul ve kütüphaneyi seven, yani barışçıl bir ortamda yetişmiş bir çocukta değil de savaşçıl bir ortamda yetişmiş çocukta olduğunu düşünün. Dünya hükümeti tam olarak bu yüzden okul ve kütüphaneleri yıkmak ve devleri kullanmak istiyor. Her ne kadar Ronya'nın büyüdüğü ortam yeni nesil yani barışçıl olsa da bu sahnedeki zihniyet Elbaflıların doğasında var. Hangi ortamda yetişirse yetişsin nasıl öldüklerine değer veriyorlar ve kahramanca ölmek istiyorlar. Somers 2'den geriye sayıyor ve tam biri dediği sırada Dağ Sakal Anje'ye okulu ve kütüphaneyi yakmasını söylüyor. Somers o vakit Robin'i yakalıyor ve sarmaşıklarıyla sarıyor. Lakin ondan sonra çok garip bir şey oluyor. Bir anda Somers'in sol kolu kopuyor. Somers yenilenmesini beklerken ne? Kolum iyileşmiyor deyip şaşırıyor. Bunun ardından arkasından uzun zaman oldu diyerek gelen bir kişiyi görüyor. Yani olay şu, bu gelen kişi her kimse o kadar hızlı bir saldırı yapmış ki saldırısı olay yerine kendisinden önce gelmiş. Açıkçasını söylemek gerekirse buna benzer bir şeyi daha önce One Piece'te görmedim. Somers acıyla Scopper Gaban diye bağırıyor. Yani gelen kişi Roger'ın sol kolu ve bu ikili daha önce karşılaşmış. Ki muhtemelen Tanrı Vadisi'nde karşılaşmışlardır. Gaban Somers'in bu bağırışından sonra yine hızlı bir hareketle Somers'e ağır bir saldırı yapıyor. Suratındaki ifade ise tam bir babada olması gerektiği gibi son derece ciddi ve sinirli. Yalnız burada bir çizim hatası olmuş. İlk panelde sol kolu kesilmişken ikinci panelde sağ kolu kesilmiş gibi duruyor. Ama bence ilk panel en doğru olan paneldir. Yani aslında sol kolu kesilmiştir. Gözümüz aydın, Scopper Gaban tahmin ettiğimiz gibi kutsal şövalyelerin yenilenme gücünü nasıl alt edileceğini biliyor. Geçen bölümün sonunda ya Kral Hakisi ya da silahlanma Hakisi'nin bunun bir çözümü olacağını söylemiştim. Hatta Haki ile mührün bulunduğu kola yani sol koluna vurmanın bir çözüm de olabileceğini eklemiştim. Burada da Gaban mührün bulunduğu sol kolu kesiyor ve bunu yaparken baltasına Haki eklediğini görebilirsiniz. Haki'nin Kral Hakisi veya silahlanma Hakisi olduğunu bu noktada söylemek zor. Kral Hakisi biraz daha akışkan bir görüntüye sahip olur. İleri düzey silahlanma hakisinden de elektrikler çıkar. İkisinin de ortak noktası haki ile kaplanan bölgenin siyah olması. Görüntüye baktığımızda silahlanma hakisi gibi duruyor ama kral hakisi de olabilir. Açıkçası ben bunun kral hakisi olma ihtimalini silahlanma hakisine göre biraz daha az buluyorum. Zira kral hakisiyle bunu yaptıysa kutsal şövalyeleri yenebilecek kişi sayısı oldukça az. Tayfamızda iki kişi, Dünyada ise sadece 11 kişi kral hakisi kullanabiliyor. Dolayısıyla ben bunun hakinin farklı bir türüyle açıklanabileceğini düşünüyorum. Rayleigh Sabaody'de tayfamıza silahlanma hakisi sayesinde Logya türü meyve yiyenlere saldırmayı göstermişti. Burada da Gaban farklı bir haki türüyle şövalyelere saldırmayı öğretebilir. Tabi yine de kral hakisiyle bağlantılı çıkabilir ama dediğim gibi öyle bir şey olursa bu Robin'i, Jinbei'yi, Sanji'yi kutsal şövalyelerin bir rakibi yapmaz. Zira bu karakterlerin kral hakisi yok. Yeni bir haki ya da silahlanma hakisinin yeni bir alt türüyle önümüzdeki bölüm karşılaşırsak hiç şaşırmayın. Sizin fikirleriniz neler? Yorumlarda tartışalım. Eğer buraya kadar geldiysen emeğe karşılık videoyu beğenirsen de sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.